Merhabalar herkese. Bu videoda Shopify'a sanal pos entegrasyonu yapacağız. Sanal pos için PayTR'yi kullanacağız. PayTR bildiğiniz gibi iyzico, Garanti Sanal Pos gibi bir sanal pos sağlayıcısı ve Shopify'da son zamanlarda son derece uygun komisyon oranlarıyla işletmelere yardımcı olmakta. Eğer siz de bu uygun komisyon oranlarından faydalanmak isterseniz yorumlardaki linkten PayTR'ye başvuru yapabilirsiniz. Yorumlardaki linke tıkladığınızda şu şekilde sağ üst tarafta iki yüz on bir Medya İş Ortaklığı ile yazısı yer alacaktır. Bu yazıyı gördükten sonra doğru sayfada olduğunuza emin olabilirsiniz. Burada gerekli alanları doldurmaya başlayabilirsiniz. Ben şimdilik buraya test yazacağım. E-posta adresimize yine kendi e-posta adresinizi yazın. Şimdilik rastgele bir telefon gireceğim. Ardından başvurulacak ürüne sanal postu seçiyorum. İşletme tipini ise sahip olduğunuz işletme tipini girebilirsiniz. Ve ardından buraya da web sitenizin adresini yazabilirsiniz. Ardından ön başvuru yap butonuna tıkladığınızda başvurunuz yapılmış olacak. Ben şimdi bu başvuruyu daha önce yaptığım için şimdilik tekrardan bu butona basmıyorum. Ön başvuru yaptıktan sonra size bir mail gelecektir. Bu mailde PayTR'nin size vermiş olduğu teklif ve evraklarınızı yüklemeniz için ilettiği bir link olacaktır. Bu linkten evraklarınızı yükleyip şirket bilgilerinizi girdikten sonra başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Başvurunuz onaylandıktan sonra ise tarafınıza bir onay maili gelir. Size daha sonra PayTR'den gelecek mailde mağaza numarası ve geçici bir şifre verecektir. PayTR'nin web sitesinden mağaza paneline tıklayıp ilgili bilgilerinizi girerek mağaza panelinize giriş yapabilirsiniz. Evet, giriş adımlarını başarıyla geçtikten sonra şu şekilde bir panel açılacaktır size. Şimdi bu panele geçmeden önce Shopify'a gidelim. Evet, Shopify panelindeyiz şu anda. Shopify panelinde sanal posumuzu eklemek için sol alt bölümden Settings kısmına geliyorum. Ardından Payments'a geliyorum. Add Payment Method diyorum. Burada Search by Provider deyip buradan PayTR'yi arayabilirim. Evet, PayTR'yi seçip devam ediyorum. Şu şekilde bu uyarı veriyor. Bunun için Manage Account butonuna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra şu şekilde bir giriş paneli açacaktır size. Buraya PayTR'ye az önce girerken kullandığınız bilgilerinizi, şifrelerinizi girerek giriş yapıyorsunuz. Evet, giriş yaptıktan sonra şu şekilde yüklendi ibaresi gelecektir. Ve ardından aşağı taraftan Activate diyerek aktif edebiliriz. Test modunu açarak da siparişleri simüle edebilirsiniz. Şimdi test modu açık bir şekilde bir sipariş simüle edelim. Sipariş simüle etmeden önce PayTR kısmında yapmamız gereken son bir ayar var. Hemen onu yapalım. Öncelikle ana sayfaya gelin. Şurada bir uyarı var. Bildirim adresi eksik diye. Şimdi buradan belirlemek için lütfen tıklayın butonuna tıklıyorum. Burada belirleyi seçeceğim. Buradan hazır bildirim U R L seçiniz ekranından Shopify'ı seçeceğim. Ve şu şekilde bildirim U R L'si otomatik olarak gelecek. Burada hiçbir şey yapmama gerek yok. Ardından kaydete tıklıyorum. Onaylıyorum diyorum. Evet, onaylıyorum dedikten sonra yukarıda bir uyarı var. Dikkat, mağazanız test modundadır. Entegrasyon ve test işlemini tamamladıysanız canlı mod bölümünden süreci tamamlayarak talep gönderin. Canlı moda tıklıyorum.
Evet, entegrasyonu tamamladığıma tıklıyorum. Test işlemi kontrol ediliyor diyor. Test işlemi yapılmamış uyarısı veriyor. Yapılan kontrolle siteniz üzerinden son yirmi dört saat içerisinde yapılmış herhangi bir test işlemi tespit edilmedi. Şimdi tekrar Shopify siteme dönüp bir tane test işlemi yapacağım. Evet, web sitemi açıyorum. Şimdi web sitemden bir tane ürün seçeceğim. Bildiğiniz gibi bizim son zamanda çıkardığımız yeni bir ürün var. Custom Liquid blokları. Bu aslında bir kütüphane. Siz bu kütüphaneye erişim sağlıyorsunuz bu ürünü satın alarak. Bu kütüphanede neler var? Hemen şöyle bir bakalım. Bu kütüphanede sitenizin satışını arttırmaya yönelik Custom Liquid eklentileri var. Sizin Shopify sitenizde, ürün sayfalarında ya da ana sayfada kullanmak için çeşitli Custom Liquid blokları var. Bu bloklar satış arttırmaya yönelik bloklar. Örneğin neler var? Yukarıya banner koyabiliyorsunuz. yüzde on indirim kuponu şeklinde. Fakat bu banner'ın bir özelliği var. Siz bu banner'e tıkladığınızda otomatik olarak bu kupon kodunu kopyalayabilir kullanıcı. Ya da kayan yazılar koyabiliyorsunuz. Şu kadar kişi şu anda izliyor yazısı koyabiliyorsunuz. Ya da işte bu fiyatta son sekiz adet ürün, son zamanlarda TikTok'ta popüler ya da ürün özellikleri ya da şu kadar beğeni aldı gibi çeşitli özellikler koyabilirsiniz. Ve bunlar bizzat denenmiş satış arttırmaya yönelik eklentilerdir. Kurulum ise çok kolay. Herhangi bir liquid'e girip buradan liquid kodunu kopyalayıp sitenizde bir custom liquid bloğu açarak bu bloğa bu kodu yapıştırabilirsiniz. Ardından kaydete bastığınızda web sitenizde canlı olarak gözükecektir. Gerekli ayarları burada yine yapabilirsiniz. Buradaki yazıları değiştirebilirsiniz. Bunların hepsi kodların içerisinde açıklayıcı bir şekilde yer alıyor. Bu kütüphanenin şöyle bir özelliği var. Siz bunu bir kere satın alacaksınız ve ömür boyu erişebileceksiniz. Biz buraya düzenli olarak yeni bölümlerde ekliyoruz ve bunlara ücretsiz olarak erişebileceksiniz sonraki dönemlerde. Herhangi bir ekstra ücret vermenize gerek kalmayacak. Evet, şimdi konumuza geri dönelim. Sitemize PayTR entegrasyonunu test etmek için bir sipariş oluşturacağız. Ben şimdi bu ürünü satın alıyorum. E-posta adresimi giriyorum. Kredi kartı PayTR seçili. Yine buraya test yazacağım. Şimdi öde butonuna tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi test modunda yapıyorsunuz bilgisi geldi. Ve bir de bize şurada bu uyarı var. Dekont e-postalarında görünen logonuz henüz sisteme yüklenmemiş. Bunu yüklemenizi tavsiye ederiz diyorlar. Zorunlu değil ama yüklerseniz dekontlarda sizin mağazanızın logosu da gözükecektir. Bunu da birazdan yapacağız. Burada gördüğünüz gibi şu anda tek çekim özelliği mevcut. Taksitli ödeme demo olduğu için gösterilmiyor. Yine diğer ödeme yöntemleri de demo ödemesi olduğu için gösterilmiyor. Ben şimdi ödeme yap diyorum. Evet, şu şekilde bir üç D doğrulama sayfası geldi. Burada zaten kendisi otomatik olarak girmiş şifreyi. Ben şimdi göndere basacağım. Evet, ödeme başarıyla gerçekleşti. E, şu anda biz burada e, lütfen bekleyin yazısıyla karşı karşıyayız. Fakat normalde bu otomatik olarak Shopify'a teşekkürler sayfasına geri dönecektir. Zaten burada da belirtmiş gerçek moddayken e, otomatik olarak yönlendirme gerçekleştirilir diye. Şimdi burayı kapatıyorum. Siparişlerime baktığımda ise şurada test test olarak görebilirim. Başarılı bir şekilde ulaşmış ve kütüphaneye eriştiğimde bu müşteri otomatik olarak gidiyor tabii ki. Şimdi tekrardan PayTR paneline geri dönüyorum.
Evet, şimdi burada test işlemi yapılmamış yazıyordu en son. Şimdi tekrar kontrol ete tıklayalım. Test işlemi başarılı uyarısı geldi. Test işlemi bildirim durumu kontrol ediliyor dendi. Evet, bildirim de başarılı dendi. Ve canlı moda geçiş talebi gönder seçeneği geldi. Şimdi canlı moda geçiş talebi göndere basacağım. Evet, şu anda bir talep gönderdik. Bu talepten sonra teknik destek ekibi son kontrolleri yapıyor. Herhangi bir sorun olmadığında canlı moda alıyor. Şimdi onların canlı moda almasını bekleyeceğiz. Bu biraz sürebilir. Kaydı tekrar başlattığımda ne kadar sürdüğünü size söylemiş olacağım. Evet, canlı mod talebi beklerken biz bu sırada logomuzu halledelim. Sol üst kısımdan logo yüklemelisiniz alanına tıklıyorum. Burada aşağı doğru iniyorum. Mağaza logo yükleme diye bir yer var. Burada en fazla üç yüz piksele yüz piksel ölçülerinde P N G formatında olmalıdır diyor logonuz. Ben bunun için Canva'ya gideceğim ve Canva'da üç yüz piksele yüz piksellik bir görsel açacağım. Evet, şu anda Canva'dayım. Tasarım oluşturuna tıklıyorum. Buradan özel boyutu seçeceğim. Genişliğine üç yüz, yüksekliğine yüz yazacağım ve buranın piksel olduğuna emin olacağım. Yeni tasarım oluştura tıklıyorum. Evet, buraya mağazamın logosunu ekleyeceğim. Şu şekilde logomu ekliyorum. Ve bunu ortaladıktan sonra indir butonuna tıklayıp indirebilirim. P N G olarak inmesine dikkat edin. Evet, logomu indirdikten sonra tekrardan PayTR paneline geldim ve logo yükleme kısmına geliyorum. Buradan dosyamı seçiyorum. Yükleye tıklıyorum. Evet dedim. Evet, logom yüklendi. Sol üst tarafa da çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi mağazamın canlıya alınmasını bekliyorum. Evet, şimdi mail adresime destek ekibinden cevap geldi. Şimdi ne yazdıklarına bakalım. Panelde şu sol alt taraftan destek bölümüne girerek ulaşabilirsiniz. Evet, aşağı doğru indiğimde web sayfanızda iletişim ve adres bilgisi yer almamaktadır. Telefon numarası ve açık adres bilgisi olarak eklenmesi konusunda desteğinizi rica ederiz yazmışlar. Şimdi ben hemen Shopify panelime gidiyorum. Evet, şimdi siteme geliyorum. Sitemde en aşağıya indiğimde alt tarafta politikaların yer aldığı bir alan var. Burada mesafeli satış sözleşmesine tıklıyorum. Ben bu mesafeli satış sözleşmesini sayfalardan eklemiştim. Bu politikaların nasıl oluşturulduğuna dair diğer videolar kanalda mevcut. Siz bu politikaları kendi markanıza göre uyarlayabilirsiniz. Ya da siz direkt herhangi bir web sitesinin politikasını alıp bunu kendi web sitenize göre uyarlayabilirsiniz. Ama mutlaka burada bu işin yasal prosedürlerini bilen bir avukata danışmanız her zaman daha sağlıklı olacaktır. Mesafeli satış sözleşmesinin hemen alt tarafında satıcı bilgileri yer alıyor. Ben buradaki adres ve telefon numarasına şimdi kendi açık adresimi ve telefon numaramı yazacağım. Ardından tekrar destek ekibine yazdığıma dair bir mesaj atacağım. Şimdi öncelikle Shopify sisteme geri dönelim.
Evet, buradan sayfalardan daha önce oluşturmuş olduğum mesafeli satış sözleşmesi sayfasına geldim. Buradan satıcı bilgilerimi güncelleyeceğim. Evet, ben şimdi mesafeli satış sözleşmesini güncelledim. Şimdi tekrardan PayTR paneline geri dönüyorum ve destek ekibine bir mesaj atıyorum. Gerekli açık adres ve telefon numarası web sitesinin en altından ulaşabileceğiniz mesafeli satış sözleşmesi sayfasına eklenmiştir. Bilginize mesajımı gönder dedim. Şimdi büyük ihtimalle canlı moda alındı şeklinde bir mesaj gelecektir destek ekibinden. Bu mesaj geldikten sonra tekrardan bakalım. Destek ekibinin ilk mesajımıza dönme süresi ise hemen hemen bir saat olmuş. Yani bir saat içerisinde canlı moda alınıyor eğer sitenizdeki her şey doğruysa ve eksiksizse. Siz de iletişim ve adres bilgisi koymayı unutmayın web sitenize. Şimdi sanal P O S'un canlı moda alınmasını bekleyeceğim. Evet, şimdi mağazamın başarıyla canlı moda alındığına dair bir mail geldi. Şimdi gidip test modunu kapatacağım Shopify panelinde ve gerçekten bir kredi kartı kullanarak bir satın alım yapacağım ve her şeyin düzgün çalıştığından emin olacağım. Evet, şu anda Shopify panelindeyim. Sol alttan yine Settings'e tıklıyorum. Ardından Payments'a geliyorum. PayTR'ye tıklıyorum. Ve en alttan test modu kapatıyorum ve kaydediyorum. Evet, şu anda test modu kapandı. Tekrardan web sitesine girip bir satın alım yapacağım. Ürünüme tekrar tıkladım. Ve buradan e-posta adresimi yazdım. Şimdi ödeye tıklıyorum. Az önce girdiğim yere siz kendi bilgilerinizi girebilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Evet, gördüğünüz gibi taksitle ödeme, diğer ödeme yöntemleri ve tek çekim gibi tüm ödeme yöntemleri geldi. Ve sol üstte logom geldi. Şimdi ben buraya adımı, soyadımı, kart numaramı ve diğer bilgileri girip ödeme yapacağım. Evet, şu anda ödemem başarıyla gerçekleşti. Şimdi bekliyorum. Beni Shopify'in sitesine tekrar atması gerekiyor otomatik olarak. Evet, gördüğünüz gibi ödeme başarıyla gerçekleşti. Sanal P O S'u başarıyla bağlamış olduk. Şimdi tekrar PayTR'nin paneline gideceğim. Burada işlemlere geliyorum. Evet, işlemlerde burada da görebilirsiniz başarılı işlemi. Ardından PayTR ile anlaşmanıza göre ertesi gün ya da bir hafta sonra komisyon oranı düşüldükten sonra bu ücret sizin hesabınıza yatacaktır. Siz de bu videodaki adımları tek tek takip ederek PayTR'yi Shopify sitenize entegre edebilirsiniz. Uygun komisyon oranlarından faydalanmak için PayTR'ye başvuru yaparken bu videonun yorumlarında paylaştığımız linkten başvuru yapmayı unutmayın. iki yüz on bir M D iş ortaklığı ibaresi yer alması gerekiyor başvuru formunuzda. Hepinize bol satışlar dilerim.